Kıyafetin de benden.
Arkadaşlar devam etsin. Siz benimle geliyorsunuz.
Ne münasebet canım, arkadaşlarımla gideceğim ben.
Babanızı duydunuz. Uzatmayın. Buyurun.
Tamam o zaman sen başka bir araçla gel, orada buluşuruz.
Olmaz dedim.
Tamam ya, şöyle yapalım. Denizciğim sen öndeki arabayla geç. Siz de ön tarafa oturun isterseniz.
O olur. Adın ne kardeş? Hakan. Sürü Hakan kardeş. Ben ne dersem onu yap. Tabii.
Mahur. Babam bu adamı niye peşine taktı? Başı mı belada yoksa?
Biraz. Anlatırım sonra. Evli mi bu? Ne biçim soru bu?
Ne var merak ettim.
Bir tane kızı var ama karısı yok galiba ortalıkta. Boşandı o zaman. Şşş, duymasın.
Hayırdır kardeş? Nereye?
Ne oluyor ya?
Ozan?
Kim bu adam?
Önemli biri değil ya. Ben geliyorum şimdi. Bak bizimkiler burada.
Bana bir su versene kardeş.
Celal Bey. Bakın hayatımı kurtardınız. Size minnettarım. Yani babamı da anlıyorum. Benim için endişelendi, sizden ricacı oldu ama böyle olmaz. Yani en azından bu kadar yakın olmanıza gerek yok, olur mu?
Bayan kararınızı verin. Ya ben size yakın olurum ya da silahlı adamlar. Seçim sizin.
Tamam. Ama birazcık daha kibar olabilirsiniz en azından, değil mi?
Ne kaba adamı gördünüz.
Bak o benim arkadaşımdı, tamam mı? Ayrıca bizim şirketimizin de genel müdürü olur kendisi. Sorun yok yani.
Hoşlanmadım kendisinden.
Tanısan seversin, iyidir.
Birini sevmem için tanımama gerek yok.
Peki bu ön yargı nereden geliyor?
Ön yargı demeyelim ona. Ön sezi diyelim.
Tamam, bu ön sezi nereden geliyor o zaman?
Dağlardan.
O belli oluyor zaten. Neyse, biraz daha sakin olur mu?
Bir şey demek istedi o ama.
Araştırıyoruz, araştırıyoruz. Hayır, henüz fotoğrafları bulamadık. Şu Maraşlı denen herif kızın etrafından ayrılmıyor. Bana o kadar kolay gelmedi o iş. Halledeceğim, halledeceğim. Hepsi sırayla, tamam mı? Önce şu fotoğrafları bir bulayım.
Kokteyl. Kokteyl alır mısın?
Anlamadım.
Kokteyl içer misin?
Vazife başında müskürat olmaz.
Müskürat değil bu, kokteyl.
Müskürat her türlü alkollü içecek.
Ha. Bıyıklar güzelmiş.
Teşekkür ederim bayan.
Dans edelim mi?
Size iyi eğlenceler bayan.
Ozan yavaş.
Ne var işte, eğleniyoruz şurada, ne olacak?
Tamam, tamam eğlenelim. Ama çizgiyi aşmayalım lütfen.
Mahur, bana bir şans daha versen olmaz mı? Ha?
Ozan konuştuk bu konuyu, olmuyor, yürümüyor. Açma şunu.
Sadece senden bir şans daha istiyorum. Neden anlamıyorsun? Hala seviyorum.
Ozan, Ozan yavaş. Ozan bırak. Sarhoşsun zaten. Ayrıca bu yaptığını babam duyarsa hiç iyi olmaz.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hadi yürü.
Ne oluyor be? Kimsin lan sen? Git şuradan. Lan.
Yürü lan. Yürü lan.
Yürü. Yürü git sen. Kimsin lan?
Ozan! Ya sen ne yaptığının farkındasın değil mi?
Ne yapmışım?
Ya ne demek ne yapmışım? Herifin burnunu kırdın, daha ne yapabilirsin?
Sen benden yardım istedin ya.
Ben senden yardım istedim de gidip adamın ağzını burnunu kırma dedim. Hastanelik etme dedim.
O da kaçınmasaymış o zaman.
Tamam yeter. Gelme peşimden, tamam mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bıraksana kolumu.
Babanıza sizi sağ salim götüreceğime dair söz verdim.
Tamam bırak kolumu.
Ondan sonra ne istiyorsan yaparsın. Bin şuraya. Sür kardeş.